Ofisim için Temu'dan aldığım yeni ürünlerim geldi. Bir heves hızlıca hepsini sıra sıra kutusundan çıkarmaya başladım. İlk önceliğim ise şu antika gibi duran split saat oldu. Tasarımından ötürü kendisi çok dekoratif duruyor. O halde sıra geldi masamın üzerini toplamaya. Kablo karışıklığından kurtulmak için telefonumu, kulaklığımı ve saatimi şarj edeceğim bir istasyon aldım. Böylece hepsini bir yerde şarj edeceğim ve ortalıkta bir sürü kablo olmayacak. Ayrıca sadece kablosuz değil, ekstradan tablet veya başka bir cihazı şarj etmek için kablosuz da var. Ve L E D ışığı da mükemmel duruyor. Şimdi ise sıra geldi boyu küçük ama işlevi büyük olan o alet. Klavyemin içini, bilgisayarımın içini vesaire her şeyi temizleyebileceğim bir fan. dört kademeli olan bu fanın son kademesi olağan derecede güçlü. Bunu örneklerle size gösterdim. Resmen aldığım ürünlere aşık oldum. Eğer siz de bu ürünlere ekranda görülen fiyatlarla sahip olmak istiyorsanız profilime eklediğim bağlantıdan Temu'yu indirdikten sonra arama kısmına girip ekranda görülen kodu yazabilirsiniz. Böylece bu ürünlere ve bu ürünlere benzeyen onlarca ürünlere uygun fiyattan sahip olabilirsiniz.